Merhaba. Bugün sizlerle birlikte daha önceden kaldırıldı ama Talha'nın bisikleti tek teker yapmıştı. Carrera.
Dur şöyle şey.
Benim
Aman.
ilk şarkılı çektiğim bisikletim. Şimdi beraber bugün bisikletleri süreceğiz. Talha önce sen başla.
Ben başlayayım, sen başla oğlum önce.
Tamam, istersen teker yap, istersen normal.
Tamam, istediğini yap. Sen süreceksin. Sen süreceksin.
Neyi?
Sen bisikleti.
Seninkini diyorum ben.
Yok işte sen şu an kendininkini sür, sonra ben süreceğim.
Ha, tamam, önce ben kendimkini süreyim.
Sen daha küçüksün yani. Daha büyüyeceksin, öğreneceksin o yüzden. Şaka şaka yürü. Araba geliyor. Ezilme. Çimenlere girme. Çimenlere girme. Şöyle bir yakınlaştıralım. Şöyle araba geliyor arkadaşlar. Bekliyorum. Şöyle araba geliyor bir daha.
Toprak razgatlı stabil stabil yapacağım.
Az sana be.
Tamam sıra sende. Ben tek teker yapmayı bilmiyorum.
Tamam bir de ben süreyim. İyi çek ha.
O sırada benim çektiğim şey. Ben de şu an bisikletteyim. Bisikletteyken çekebileceğim mi? Yok lan, gelmeyeceğim. Şimdi üstüme üstüme düşersin. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kova. <laughs> Kekem değil, götem oldu. Bu da her zamanki salak eymenimiz. Yani öyle demeyin de.
Göstermeseydin.
Beğeni... Ulan daha önce seni skuter videosunda çıkarttık ya. Evet. Hatırlamıyorum. Çekiyorum. Hı, burada sokaklar fazlaca dar. Kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar. Birçoğumuzda yaş var, gözümüzde yaş değil. Saatler. Ben de istemezdim çünkü buna mecburlar. Tamam, video bu kadar mı?
Dur be. Sonra şöyle bisikletleri çeker. Bisikletleri çekerek kapatacak videoyu. Gel sen.
Tamam ya.
Getir bisikleti koy bunu.
Al.
Sen kalk ayağa. Hemen gel tutsana onu.
Aa dur bak, bisikletlerden de bahsedeceğiz.
Tut öyle.
Söyleyeyim. Daha bitmedi videomuz. İşkele. Frene basıyorum.
Of fren.
Şu vites var ya. Şu vitese basarsam ölür.
Dur Eymen.
Sana ne lan?
Şimdi in sen Eymen. Eymen in, çık aradan.
Ben tutuyorum.
Arif sen şimdi bisikletlerin ortasına geç şöyle tut iki bisikleti de. Şöyle tut. Sen kamerayı ver bana.
Kamera dediğin yani telefon.
Tamam, tut onları. Şimdi. Şöyle. Şimdi sen bize bisikletlerin özelliklerini anlat.
Talha ile bas.
Tamam.
Talha ile başlayalım.
Şöyle.
Talha'nınki Carrera.
Şöyle gösterelim. Şuradan.
Baş iskelerini oradan aldı. Şimdi gidonu normalde bu kadar değil. 600 liraya gidonun kendisi. Bu kaç liraydı? Göbek?
500.
500 liraya da bu. Tam 1100 lira tuttu yani.
İkisi de mavi Wake. Zaten kampta seviyesi. Her zamanki olduğu gibi.
Şimdi bisikletimiz güzel bir bisiklet.
Alüminyum.
Şöyle.
Şöyle.
Sen maşayı yap.
Sen öyle yapamazsın. Dur bekle. Sesini dinletelim. Şöyle ses var. Aktarıcısı Shimano Tourney. 850 liralık bir aktarıcı. 7 arka 7 yaprak, ön 3 yaprak viteslerimiz var. M6 2000 modeli serisi. Frenler papuç. Ön fren yok, çıkardım. Ön fren papuç olmadığı için şu an. Maşa güzel. Yani markalı bir maşaydı. Zaten tekerler kaliteli bir şey. Şöyle desenler mesenler var da görünmez.
Melodili.
Melodi, yani melodi desenleri var. Başka ne diyelim ki? Pedallarımız var. Plastik. Sonra sağ ayna kolumuz var. Zaten bütün bisikletler var. Ön Shimano Tourney TZ ön vitesimiz var.
Oğlum öyle çekme lan.
Nasıl çekeyim oğlum?
Ha öyle çek işte. Oğlum ışık açık ha.
Gösteriyorum oğlum.
Şu an binmeye çalışıyorsam öyle bilirim.
Öyle bilirsin.
Benim bisiklete zaten zor biniyorum, ölüyorum.
Zaten Carrara'nın orijinal koltuğu.
Şimdi.
Bekle sen maşayı çek, ben maşayı basayım. Tut. Sana. Çek sen maşayı.
Çekiyorum.
İleriden çek. Önden çek. Önden.
Lehla. Lehla. Çimenlere girme, çimenlere girme, çimenlere girme.
Şöyle basıyorum maşayı.
Bas.
Şöyle güzel bir maşası var.
Sıra bende.
Tamam bekle sen.
O bisikleti ne yapacaksın?
Şimdi bekle, ben şunu 2 dakika yere koyayım.
Özel yatırma yapacaksın değil mi?
Gidon
Şurada. Arkadaşlar bugün sürerken videodan birkaç saat önce sürerken abisi Yusuf, yani Baskara Gebir'in sahibi şey yaptı.
Sağ bakalım bana. Dur.
Ben gidiyorum, ben de tam dibimden teker yaparak geçti. 0'a 0.
0'a 0. Araf böyle oldu.
Aynen.
Şimdi
Şimdi Arif sen kendi bisikletini anlat.
Şimdi bu bisiklet ya maşasız bir bisiklet. Vitessiz. Koltuğun markası sen oku, ben bilmiyorum çok İngilizce.
Bakalım. Bisiklet Saddle. Saddle diye bir marka.
Saddle. Herhalde bisiklet de Saddle.
Bunun bisikletin markası Ümit bir kere.
Ümit, Ümit değil mi? Ümit. Ha, Ümit. Şimdi bura vardı, biz çıkarttık.
Ayaklığımız var şöyle şurada bir tane. Nerede ayaklık?
Ama
Şu.
arka oturağımız var.
Tekel. Ha, evet arka oturağımız önemli. Şöyle. El af elini çek, el af el af.
Maşasız. Bak maşa yapıyorum.
Maşa drop test yapsana.
Drop nasıl lan?
Çekeceğim böyle bisikleti bırakacağım.
Nasıl yani?
Bırak öyle yere. Sıfır sekme görüyorsunuz. Tekerlerimiz güzel. 16 jantlık. 16'da mı var ha? Evet 16 1 2 2 10.
Herhalde.
Güzel markalı bir tekerimiz erimez. Arka tek ruble, önde tek ruble. Yaprak yani. Hap sesimiz gümüş ama yok maalesef ki. Sadece sesi var. O da Hasan falan değil. Papuç her zamanki gibi. Önde de papuç var. Frenleri iyi tutuyor. Gidonun bir yarısı gümüş. Bir yarısı normal gri. Azıcık gümüş.
Normalde full.
Full gümüş yapacaktık da.
Normalde de biz demirle kazıdık burayı.
Full gümüş yapacaktık da uğraşamadık. Bir hap ses dinleyelim senden de. Tut şöyle bir sen bir atlat.
Ben kaldırayım.
Sen kaldır ayaklı. Diga diga diga. Bekle bekle. Dur dur dur. Heh, ses. Lan oğlum ne yapıyor? Arka frene basma. Şöyle bir sesimiz var. Tam bırak. Yıkım var.
Son kez bir de dur bakayım.
Şöyle.
Şey toprak razgatlı stabil yapacağım.
Biraz elim sallanıyor ama. Geliyor, geliyor, geliyor. Az sana be.
Ama adam hakkını yememek lazım. 150-130'la. Ha?
Öyle evet Arap öyle olmuş.
Bu sokaklar fazla daha kolay.
Deprem oldu. Arkadaşlar bisikletler böyle. Ne diyek yani. Video uzun oldu baya. Şöyle bir yatıyor bir de bak şerefsiz.
Arabayı çekme.
Arabayı çekmiyor. Terlikler yakıyor. Oo, tostos. Şöyle. O Eymen geldi. Araf bir yanımızdan geçerken viraja yat he.
Deneyeceğim işte bir şeyler.
Ağzıma ses yapayım mı? Şöyle ya. Vosos'a bak. Araba geliyor, araba geliyor. Go go go. Şöyle güzel bisiklet çekeyim. O zaman boş boşuna yere gelmesin. Şurada plakasını göstermeyeyim, bizim araba var. Ne oluyor Araf?
Yapamadım.
Araf.
Tamam, kapatabilirsin.
Dur bekle. Şöyle kapatıyorum. Dur. Şöyle bisikletin üstünde güzel bir poz ver. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.